Dikkat!
Allah bize kolaylık versin.
Simge, eşinden sonra tuvalete girdiğinde içinden ona sövüyor musun?
Evet.
Doğru diyor.
Bravo.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Bu da var ama.
Doğru diyor. Doğru diyor.
O da doğru.
Bir şey söyleyeyim mi? Hepsini tutturuyor musunuz ya?
Doğru diyorsun.
Doğru oldu ya.
Dikkat!
Doğru.
Eşin dalyan gibi mi maşallah?
Evet.
Bravo. Kaptı.
Bravo. İzmir Dalyanı.
İlkin,
İzmir Dalyanı.
arkadaş ortamında kocandan utanıyor musun?
Kesinlikle.
Evet.
Ya git oradan ya.
Gol!
Vurdu, gol oldu.
Evet evet ben seviyorum ha, seviyorum.
Kayınvalidenle bir hafta yaşayacağına ahırda kalmayı mı tercih edersin?
Evet.
Lan.
Kadın
Evet.
Kadın burada çocuğa bakıyor be.
çocuğuna bakıyor be içeride.
Yazık be.
Evet.
<laughs>
Yazık be.
Utan be utan.
Havuza gidip yüzmeyi biliyorsun ama.
Bak bak hoşuna gitti.
Simge,
Yazık be. Yazık be.
kocanı diğer kocalarla Tayland'a tatile gönderir misin?
Evet.
Bravo!
Benim be aşkım benim be.
Bravo. <laughs> Biz gidiyoruz.
Bir tane benim. Biz gidiyoruz.
Bravo.
Gidiyoruz.
Sen nereye gidiyorsun?
Büşra,
Sen nereye?
Oğlum seni nereye gönderiyor?
Diğer kocalarla kanka.
Seni nereye gönderiyor?
eşinle kavgalı olsanız bile düşman çatlatmak için mutluluk pozları verir misin?
Evet bebeğim.
Yemin ederim duydu. <laughs>
İlkin, kayınvaliden çat kapı geldiğinde evde yokmuş numarası yapar mısın?
Biz gidelim, biz gidelim.
Hayır.
Vay!
Aa.
Bravo aşkım. Bravo. Bunu izleyince senin yanına gelecekler.
Hadi biraz Aa.
Bravo. <laughs> Bravo.
İlayda, kocanla baş başayken diğer çiftlerin dedikodusunu yapıyor musun?
Evet.
Yapıyor, doğru diyor, doğru.
Evet doğru.
Kesinlikle doğru.
Simge, bir ömür eşinle geçer mi?
Kanka biz ne dedik ya?
Hayır.
Allah.
Oo!
Kör. Nankör.
He,
<laughs>
Nankör.
al bu da sana kapak olsun.
Sen al.
Evet, oldu, oldu.
<laughs> Al bu güller.
Bir de üstüne alınıyor.
Büşra, aslında kocana sinir mi oluyorsun?
Güller.
Hayır.
Oğlum ne oluyor lan?
Bayağı aşk yaşıyorsunuz ya.
O kulaklık takılı değil bence.
Ekipte hiç sevmediğin ama mecburen bir arada olduğun biri var mı?
İyi gidiyorum. Evet.
Kim acaba? Kim acaba?
Aa.
İsim.
Eşini hiçbir şeye değişmez misin?
Hayır.
Bravo.
Bu yanlış demek değil mi?
Soru çok şaibeli ama ya.
Simge, yanlışlıkla eşinin bardağından su içip aman nasıl olsa aynı mikrop der miydin?
Evet.
Sen nasıl bir mikropmuş?
Uyumadan önce hep başın mı ağrıyor?
<laughs>
Evet.
Yo öyle bir şey yok. <laughs> Arkadaş devlet memuru.
Çıkartın.
Arkadaş devlet memuru.
Çıkartın.
İşe gitmemek için çocuk yapıyor. <laughs>